Herkese merhaba. Ben Remax Kuzey'den gayrimenkul danışmanı Sait Kaya.
Ben de Remax Kuzey'den gayrimenkul danışmanı Cengiz Katbay.
Bugün de çekimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denizevleri Esenevler bölgesindeyiz. Atatürk Bulvarı üzerinde gördüğünüz gibi. Ortağım Cengiz Katbay. Beraber sunum yapacağız yine. Dairemizin on üç katlı, onuncu katında ve üç bloktan oluşuyor. Biz C bloktayız. Deniz gören, denizi en iyi gören sitedeyiz. Geri kalan kısımlarda Cengiz Katbay devam ediyor.
Evet, şu an e, bölge Esenevler bölgesi olarak geçmekte. Deniz evleriyle e, sınır olan bölge burası. E, Esenevler'de üç bloktan oluşan sitemiz e, bölgenin e, en bilinen sitelerinden birisidir. E, burası deniz evlerindeki sahile e, hemen yüz metre mesafededir. Burası e, yüz altmış brüt, yüz otuz e, net bir dairedir. E, buradaki e, bulunduğumuz e, balkon kısmı on üç metrekare alana sahiptir. Salonumuz otuz iki metredir, mutfağımız on bir metre, yatak odamız on yedi metre ve ebeveyn banyomudur. Buraya baktığımız zaman üç bloğun en güzel blok, bloklarından birisidir burası.
Ayrıca burada iki tane portföyümüz bulunmaktadır.
Evet, burası C blokta denizi tamamen gören blokta bulunan, onuncu katta bulunan dairemiz. Diğeri de A bloktaki hemen arkamızda bulunan B ve diğer arkasında bulunan A bloktaki yedinci kat, yedinci kat, yedinci katta bulunan e, dairemiz.
yedinci kat.
Burası da denize sağdan, balkondan sağ ve solundan gözüken e, bir konumdadır. E, burası da yine aynı şekilde e, aynı metrekarelere sahip bir dairedir. E,
Emsallerine göre buranın fiyatı gayet uygun şu an için. Lokasyon değeri açısından baktığımızda yüz metre mesafe olduğundan dolayı denize, yani fiyat olarak gayet uygun. Ve burası doksan dokuz depreminden sonra yapıldığı için de avantajlı, tercih edilebilecek bir daire ve bu siteyi bilenler genellikle sağlam olduğunu söylüyorlar.
İsterseniz hep beraber dairenin iç kısımlarını gezelim ve size dairenin ne kadar keyifli bir daire olduğunu anlatmaya çalışalım. Bizi izlemeye devam edin. Merhabalar, burası dairemizin mutfağı. E, Genelde eski tarz mutfak olup e, siz kendinize göre isterseniz değişiklik yapabileceğiniz mutfak burası. E, on bir metrekare yaklaşık bir alanı var. Onun haricinde e, hemen arkamızda bulunan bölümde de oturma salonuyla beraber e, sürgülü bir kapıdan e, oluşmaktadır burası da. Gayet e, keyif veren bir e, bölümdür. İsterseniz bu şekilde dairenin sürü kısmını kapatabiliyorsunuz. Kullanışlı. Gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Burası da otuz iki metre olan e, salonumuz. Gayet geniş bir salon burası. Mobilyalarınızın rahat sığabileceği bir büyüklükte burası.
Devam edelim. Bu bölümde antre bölümü. Ayakkabılarınızı rahat bir şekilde koyabileceğiniz bölümlere sahip. Gayet geniş dolapları bulunmakta. Dolap kısımları da iyi durumda şu an. Devam edelim. Burası Alaturka tuvaletimiz. Antreden devam ediyoruz. Hemen sağ tarafta banyomuz bulunmakta. Banyomuzun yanından devam ediyoruz. Antre bölümünden. Burası da yatak odamız. Gayet geniş bir yatak odası. Yaklaşık on yedi metre. Buradan da denizi net bir şekilde görebileceğiniz bir e, camımız mevcut. Deniz manzarası çok güzel bir durumda. Burada ebeveyn banyosu da mevcuttur. üç metrekare yakın bir ebeveyn banyosu mevcuttur. Hemen yatak odasının yanındaki odada da yine deniz manzarası mevcut olan e, çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir oda. Gömme dolapları mevcuttur burada. Bütün camlarda stor perdeler mevcuttur. Tamamen masrafsız bir daire. Esenevler'de bulunan C blok Ali Dayı sitemizin tanıtımını tamamladık. Bundan sonraki tanıtımları da bizi takip etmenizi bekliyoruz. Sait ve Cengiz'i takip etmeyi unutmayın. Yok. <laughs> İşte kolay değil. Niye zorlanıyorum?
Neyse.
<laughs> Zor çektim. <laughs> Gülme oğlum.